Dostlar selamlar. Yeni bir O S M Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Aralık güncel dört üç üç B taktiğiyle bulunuyoruz. Çok fazla uzatmadan hemen taktiğime geçmek istiyorum. Fakat öncelikle e, şu an bitime iki hafta kala e, görmüş olduğunuz gibi O S M Central ekibiyle bir savaşı da galibiyetle noktalıyoruz. Burada emeği geçen tüm dostlara, başta şu an lig lideri ve büyük ihtimalle şampiyon olacak menajerimiz Özgür olmak üzere Barış Hocam, e, Ertem ve e, Banyese'de, hesabı Banyese'de Furkan Hocam'ı tebrik ediyorum. Bu şekilde bir galibiyet daha alarak e, puanımızı e, şu an tabii tam yansıması da büyük ihtimalle e, bu savaşlar doğrultusunda yirmi dokuz bine çıkartacağız. Bu arada e, Cengaverler ekibimiz yeni bir ekiple eşleşmiş. Hızlı bir şekilde bakmak gerekirse e, The Nile e, Crocodiles takımıyla eşleşmişiz. E, Mısır takımı diye görüyorum büyük ihtimalle. E, zaten Zambak'ta onların e, ülkesindenmiş. yüz sekiz yirmi dört yenmişiz. İnşallah burada yine galibiyetle ayrılacağız. Buradan Salih, e, Özgür, Boray, Gökay ve Okur Severus Yılmaz abimize başarılar dileyelim. Evet. Hızlı bir şekilde taktiğe geçelim artık. E, buradan yine e, savaş notumuza giriş yapalım. Evet, menü dedim. Menüden diziş kısmına geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben burada dört üç B e, taktiğimizi dizdim. E, sağ kanatta Muhammed Salah, sol kanatta Vinicius Junior, e, merkez santraforumuzda forvette Zirkzee oynayacak. E, orta sahada hiçbir oyuncum yeşil değil çünkü e, defansif orta saha oynamak yerine genellikle ben dört üç A ile ofansif orta saha ile oynuyordum. Fakat e, bu taktik dört üç B taktiği olduğu için defansif orta saha gerekiyor. O da büyük ihtimalle e, formsuz olduğu için koymadım, şu an hatırlamıyorum. Baktığımız zaman e, defansif orta saha olan kısımda ben Valverde oynattım. Normalde Dos olması lazım. İki tane merkez orta sahamız olması gereken de ben iki tane ofansif orta saha koydum. Siz lütfen doğru yerleştirmeye çalışın. Ödegaard ve Florian Wirtz oynayacak. E, defans hattında sağ bek Alexander Arnold, sol bek Gvardiol, e, stoperlerimizde Van Dijk ve Tomori oynayacak. Kalecimizde doksan beş over'lık Maignan olacak. Burada arkadaşlar hep bahsettiğimiz şey, rakipten ufak detaylarla öne geçebilirsiniz. Çünkü burada oyuncunuzun işi formda olması, yedekleri doğru dizmeniz ve uzmanlığa doğru vermeniz durumunda e, gerçekten oyun algoritması sizi ön plana çıkartıyor. O yüzden bu kısımlar önemli. Lütfen dikkatli dinleyin. Dediğim gibi her oyuncunun mutlaka yeşil çerçevede olmasına özen gösterin. Onun dışında e, burada yedekler kısmını mutlaka doldurmanız gerekiyor. Buraya şunu koyalım. Camavinga vesaire var. Burada defans hattımızda evet, bunlar biraz zayıf kalsa da bu şekilde yapalım. Kaleci de Ederson. Şu an görmüş olduğunuz gibi zaten paramız var. Ee, herhangi bir durumda e, yarınki maça yine güzel bir on ile çıkacağız. Ee, burada paramızı güzel değerlendireceğiz diye umut ediyorum. Yedekler kısmına dizdikten sonra uzmanlar kısmı önemli dostlar. Burada otuz iki yaşında bir Muhammed Salah var. Takımın en yaşlısı. Penaltıları tabii ki de forvetin en iyisine vereceksiniz. Ben burada tabii ben Zirkzee'ye verdim. Serbest vuruşu da hemen aynı şekilde Vinicius'a vereceğim. Kornerleri de Ödegaard kullanabilir zaten. Bu şekilde bir e, uzman belirledim kendi içimde.
Evet, menüden artık formasyonun en önemli kısmı taktikler kısmına giriş yapmak durumundayız. Oyun planımız kanatları kullan olacak dostlar. Görmüş olduğunuz gibi dört üç B oynuyoruz. E, normalde e, belli bir zaman diliminde dört üçe e, nerf geldiği zaman paslı oyunda oynayabiliyorduk ama artık e, kanatları kullan artık sağlam bir şekilde geri dönmüş durumdayız. iki ayda da kanatları kullan taktiğiyle çok güzel işler başarıyoruz. Mücadeleyi en son anlatacağız. Burada e, çizgi taktiklerinde forvetler sadece hücum olacak. Orta sahalar pozisyonu koru. Defanslarda geride kal olacak. E, bu taktiği hazır buraya gelmişken e, artık burada klasikleşmiş bir durum oldu. E, buradayken kime karşı oynamamız gerektiğinden bahsediyorum. Evde dışarıda oynayabileceğiniz bir taktik. Tabii ki de e, defansif orta saha olduğu için, yani dört üç B formasyonu oynadığımız için bir tık daha defansa yakın bir taktik oluyor. O yüzden mevkiler sabit olarak içeride dışarıda oynayabilirsiniz. Evdeyken güçlüyken oynayabilirsin, eşitken oynayabilirsin. Eğer bir iki rankta düşüksen oynayabilirsin. Kazanıyorsunuz dostlar. Ben öyle kazandım. Hatta bugünkü maçı da göstereyim sizlere bir şekilde. Buradayken. Bugün dört iki yendim. Rakip de aslında iyiydi. Ee, görmüş olduğunuz gibi. Ee, rakip hatta bir sıfır öne geçti. Ee, Martinez'de ben Salah ve Vinicius'da iki bir öne geçtim. Burada Endrick e, skoru iki iki yaptı. İki öyle bitti. Dakika elli bir Gvardiol, dakika yetmiş yedi yine Salah attı. Burada zaten agresif çıktım. Hakem e, maviydi. Ben çok agresif çıktım galiba. Öyle hatırlıyorum. Aynen, hakem mavi. Ben çok agresif çıktım. E, risk aldım. E, kırmızı yemeden dört golle maçı tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi rakip, rakibin iki katı daha fazla şut çekerek aynı isabet oranında. Burada e, yine rakibin zaten kadrosunun ne kadar kaliteli olduğunu görüyorsunuz. Onlar da yedi şut çekmiş e, ve aynı isabet oranı tutturmuşuz. Ama orada bir fark var. Burada tabii kaleciler önemli. Ben beş oynamışım, o dört oynamış. Çok da iyi değil Ederson bu kısımda. Ama diğer tarafta görmüş olduğunuz formasyonumuz gayet güzel dizili olduğu için de tüm oyuncular yeşil çerçevede e, ve güzel bir form grafiğiyle maçı noktalamışlar. Toplu oynamada yüzde altmış dörtlük bir üstünlüğümüz var. Faullerde de yirmi foul yapmışız. Allah affetsin, rakipten kimse sakatlamamış. O da onlar için büyük bir şans. Evet, e, hemen yine taktikler kısmına giriş yapıyoruz. İçerideyken, güçlüyken, eşitken veya bir iki rank düşükken kullanabilirsin. E, deplasmanda yine düşükken e, kullanmamı tavsiye etmiyorum bu sefer. Eşitken veya güçlüyken de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Baskı e, burada altmış bir rakibe yakın oynama olacak. Stil yetmiş dört hücumcu olacak. Tempo yetmiş dokuz yüksek hızla paslaşma olacak. Markaj, alan markajı, offside tuzağı da hayır yapabilirsiniz. Tekrar edelim. Baskı altmış bir rakibe yakın oynama, stil yetmiş dört hücumcu, tempo yetmiş dokuz yüksek hızla paslaşma olacak dostlar. Hemen yukarı geldiğimiz zaman da hakem kısmına geleceğiz. Burada baskımız altmış bir olduğu için mavi, yeşil, sarı hakemde çok agresif oynayın arkadaşlar. Turuncu hakemde agresif, kırmızı hakemde de normal oynamanızı tavsiye ediyorum. Şu an hakem mavi olduğu için ben çok agresif yapacağım. Birkaç dostluk maçı atalım dostlar. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Santi Cazorla lig liderimiz, sıfır sıfır kaldık. Kadrosu da çok iyi gerçekten.
Maç detayları diyelim. Bakayım nasıl oynamışız. Evet, on beş şuta karşı sekiz şutluk bir üstünlüğümüz mevcut. İsabet oranı sıfıra sıfır ama yüzde altmış baskıyla oynamışız. Güzel oynamışız. Fakat burada Vinicius açısı bir tık e, batırdığı için golü bulamamışız. Devam ediyoruz. Recep'e atalım. dört bir'e geçiyoruz Rosenborg'u. O da ligde üst sırada yer alan bir menajer kendisi. Yine görmüş olduğunuz gibi son dakikada bir tane gol yemiş ama dört tane atmışız. on altı şutumuz var. yüzde altmış dört baskıyla oynamışız. Devam ediyoruz. Burada bot atmak yerine rakibi atalım. üç kazandık. Hızlı bir şekilde diğer e, arkadaşı dostluk maçı atalım. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Molly'e attık. Molly'yi beş sıfır geçiyoruz. Molly de iyi menajer arkadaşlar. Zaten şu an hepsi taç ekibinde yer alan değerli menajerler. Botu da dört sıfıra geçebilirsiniz. Bu taktiği botlara karşı da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Evet, bu şekilde umarım size de faydalı olacaktır. Hemen e, son bir kez daha O S M Center'ı göstermek istiyorum sizlere. E, burada görmüş olduğunuz gibi e, üçte üç yaptık büyük ihtimalle. Yeni savaşımızda da tekrardan Cengaverler ekibine başarılar dilerim. Ayrıca arkadaşlar yedi bin aboneye az bir süre kaldı. İnşallah yıl sonuna kadar yedi bin abone olacağız diye düşünüyorum. Son zamanlarda çok fazla O S M Central adıyla ulaşan arkadaşlar, dostlar var. Bunun da farkındayım. E, yapacak bir şey yok. Herkesin <laughs> sonuçta herkesin ağzını kapatamam sonuçta. Herkes istediği gibi konuşabilir. Cidden e, şu O S M T R'de çok fazla kişiyi ciddiye almıyorum ben şahsi olarak. E, ekip olarak da e, gerçekten kıymet ve değer verdim. üç dört ekip vardır. Onun dışında çok fazla kimseyi de kale almıyorum. O S M Center olarak da e, kimseyle işimizin olmadığını, e, kendi yolumuzda e, ilerlediğimizi, en kısa süre zarfında da ilk yüze gireceğimizi e, sizlere söylemek ve bildirmek istiyorum. Sadece o pis ağızlarını O S M Central e, ekibi üzerinden ve O S M Central isminden çok uzak tutsunlar. E, isim vermiyorum. Zaten üstünde olanlar büyük ihtimalle hemen atlayacaklardır. Bu sen ne diyorsun gibisine. E, zaten onlar da kendine biliyorlardır. Umarım bu muhabbetler artık burada kapanır. E, çünkü ben muhabbeti uzatmadıkça, her taraftan e, irtibatı kestikçe bir şekilde benimle irtibata geçen arkadaşlar var. E, onlara gerçekten e, akıl fikir <laughs> diliyorum. Umarım en kısa sürede akıllanırlar. Akıl yaşta değil baştadır diyelim. Evet, bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İlk kez bir videoyu bu şekilde tatsız kapatıyorum. Umarım sizin de canınızı sıkmamışımdır dostlar. Sonuçta siz bu taktik dinlemeye geliyorsunuz. Bunlara maruz kalmak zorunda değilsiniz. Sizden affınızı istiyorum. Bunu da söylemek isterim. Evet, son olarak da dediğim gibi yedi bin aboneye az bir süre kaldı. Eğer kanalı beğeniyorsanız, taktikleri beğeniyorsanız veyahut da bizlere emeğimize saygı göstermek istiyorsanız aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde bize desteklerinizi gösterebilir. Videoya like atarak da videonun O S M oynayan arkadaşların öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.